Esaret 132. Bölüm Fragman Analiz. Rupendra Ishika'yı görünce ağzı açık kalacaktır. Ishika da sinek girmeden ağzını kapat diyerek dalga geçecektir. Daha yakın dur, elini omzuna koy diye talimatlar verecektir. O senin karın. Ishika elini beline koymasını isteyecektir. Gülümseyin diyerek fotoğraflarını çekip gönderecektir. Rupesh ve Kançan ikisini mutlu görünce bütün endişeleri kaybolup gidecektir. Uykuya dalacaklardır. O sırada ise partide güzel kızlar ve erkekler hepiniz hoş geldiniz diye bir anons duyulacaktır. Hepsinin piste çıkıp dans etmelerini ve utanmamalarını, üstelik en iyi dans eden çiftin kral olmasını rica edecektir. Yeri kontrol ettim. Burada sizden daha iyi bir çift yok diyerek onları neşelendirecektir. Eminim ki burada daha iyi dansçı olamaz diyerek sözlerine devam edecektir. Bu maskeleri takın ve kazanın diyecektir. Bunu Rupesh Bey için yapabilirsiniz. O sırada eve atılan taş ise Rupesh ve Kançan'ı korkutacaktır. Kançan ise burada bir şey var diyerek gördüğünü söyleyecektir. Fotoğrafçı ise Rup ve Ishika'ya birbirlerinin gözlerinin içine bakmasını isteyecektir. Ishika ise bu elbiseyi onun yüzünden giymek zorunda kaldığını söyleyecek ama Rupendra ise öyle olabilir ama çok güzel görünüyorsun diye iltifat edecektir. Ishika ise onu dinlemesini, tek gördüğün resimlerdeki yüz değil, düşünceler ve kelimeler. Bu yüzden yanlış övgüye ya da başka bir şeye gerek yok diyerek susturacaktır. O sırada kendi hakkında başka ne söyleyeceğini merak etmiştir. Benim için kaza senin yüzünden oldu ve çantamı da kaybettim diyerek sözlerine devam edecektir. Kıyafetlerimi de kaybettim deyince Rupendra'ya dayanamayıp yeter, hiçbir şey benim yüzümden olmadı diye çıkışacaktır. Bana akıllı davranıyorsun öyle mi diyerek gerçek fikirlerini söyleyecektir. Aptalca davranmaya ne dersin? Ne dedin? Ne güzel bir şey. Harika bir parti. Lütfen partinin tadını çıkar diyerek anı yaşamasını isteyecektir. Lütfen anı hatırlatmama izin ver diyerek olanları hatırlatacaktır. Ücretli şoförün uykusu vardı ve ona dikkatli kullanmasını söyledim. Dikkatli olması gerekirdi. Tamam mı?